Değerli izleyenler, Türkiye koronavirüsle topyekün mücadele içinde. Bu nedenle camilerde cemaatle namaza bile ara verildi. Alınan tedbirlere uymanın inancımızın da bir gereği olduğunu defalarca dile getiren Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, bu kez de Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleriyle birlikte kameraların karşısına geçti. Erbaş ve kamuoyunun yakından tanıdığı isimler koronavirüsle mücadele için Şimdi İyilik videosu yayınladı.
Şimdi iyilik, Türkiye için evde kalmaktır.
Şimdi iyilik, sosyal mesafeyi korumaktır.
Şimdi iyilik, yaşlılarımızı gözetmektir.
Şimdi iyilik, gönül selamını yaymaktır.
Şimdi iyilik, evimizde ibadet ve duayı ihmal etmemektir.
Şimdi iyilik, umudumuzu diri tutmaktır.
Şimdi iyilik, alınan tedbirlere uymaktır.
Şimdi iyilik, asılsız haberi yaymamaktadır.
Şimdi iyilik, sağlık çalışanlarını meşgul etmemektir.
Şimdi iyilik, başkalarının da ihtiyacı olacağını düşünerek stok yapmamaktır.
Şimdi iyilik, iyiliği yaymaktır.
İyilik, evdeki zamanı ailemizle geçirmektir.
Şimdi iyilik, risk almak değil, önlem almaktır.
Şimdi iyilik, hijyen kurallarına uymaktır.
Şimdi iyilik, evde eğitime ara vermemektir.
Şimdi iyilik, hali hatrı telefonda sormaktır.
Şimdi iyilik, ülkemizi ve geleceğimizi düşünerek alınan tedbirlerin tümüne dikkatle uymaktır.